Şu anda e, Vahabi zihniyeti çok yaygınlaştı. E, kabire insanların gidip dua etmesini engelleyen, onlara Kur'an ulaşmaz diyen, şu anda internetlerde bile, sosyal medyalarda bile birçok e, kendisini hoca olarak tabir eden insanlar e, bu konuları engellemeye çalışıyorlar ama yani buradan bütün insanlara duyurmak istediğim en önemli mevzulardan bir tanesi e, sevdiklerinizin ve alimlerin kabrine gidin, dua edin abi. Yani dua edin, onlardan istediğiniz için değil ama Allah'tan isteyin, onları vesile kılın. Çünkü onlar Allah'ın katında büyük insanlar. Ee, onların hürmetine istediğin zaman tevessüldür bunun da e, yani ya, bu yapılan işin adı tevessül, vesile kılmak, Arapça bir kelime. Ee, onu vesile kılmış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi hırkasını e, kabre koymuş. Veysel Karani Hazretleri kabrine koymuştur. E, ama o hırka ona fayda vereceği için değil. Yani Allah Teala'nın sevgilisi değil mi? Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok sevdiği, en sevdiği kul. Dolayısıyla onun hırkası hürmetine Allah affeder diye. Yoksa yani benim hırkam onu ateşten korur diye değil. Sadece onun hürmeti, onun bir sempatisi, sevgisi var Allah katında bildiği için. Hani bu manada tabii ki de alimler peygamberin yerini tutamaz. Onlar hep peygamberlerin varisidir ama hani bu şekilde gitmelerini tavsiye ederim. Sevdiklerimize de gidip hani belki çok büyük bir makamı olmadan vefat etmiş olabilir sevdiklerimiz. Ama onların da yani iyiliğine, kabir azabı çekmesin, cehennemden korunsunlar diye dua etmeliyiz.